Yapacağız. Bundan önce bir fonksiyonlar konusunu hatırlayalım. Şöyle. Arkadaşlar fonksiyonlar diğer adıyla işlev demek. Yani bir işi yapabiliyorsanız aslında fonksiyonu da gerçekleştirebiliyorsunuz demektir. Tanım olarak şöyle diyebiliriz matematiksel tanımını. A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere A'nın her elemanını B'nin yalnız ve yalnız bir elemanla işleyen bağıntıya biz fonksiyon diyoruz. Şimdi bu tanımda şöyle diyebiliriz. Yani A kümesi tanım kümesinden aldığımız her bir eleman, açıkta eleman kalmayacak arkadaşlar. Görüntü kümesindeki bir elemanla, yalnız bir elemanla eşleşecek. Buradaki bir eleman diğer taraftan iki elemanla eşleşemez. Fonksiyon sayısı ise arkadaşlar görüntü kümesi üzeri tanım kümesinin eleman sayısıyla fonksiyon sayısını bulur. Bunu daha sonraki sorularımızda daha teferruatlı işleyeceğiz. Fonksiyon olma durumlarını Venn şemasında söylemişiz. Bu ifade bir fonksiyon belirtir mi? Bu bir fonksiyondur arkadaşlar. Fonksiyon. Şöyle rengimizi değiştirelim. Bu bir fonksiyon. Peki bu bir fonksiyon belirtir mi? Evet, bu da bir fonksiyon. Fakat bu bir fonksiyon belirtmez. Çünkü tanım kümesinde açıkta eleman kalmıştır. Fonksiyon belirtmez. Bu bir fonksiyon mu? Hayır arkadaşlar. Tanım kümesindeki bir eleman iki noktaya aynı anda gidemez. Bunu şöyle diyebiliriz. Mesela ben iki noktaya aynı anda gidemem. Ya da şuradaki gibi fonksiyon olması için tanım kümesinde de açıkta eleman kalmamalı. Peki bunu grafikte nasıl anlıyoruz fonksiyon olup olmadığını? Y eksenine çizilen doğrular grafiği en fazla bir noktada kesiyorsa fonksiyon belirtilir. Arkadaşlar y eksenine çizdiğimiz paralel doğrular fonksiyon dikkat edin bir noktada kesiyor. O zaman bu nedir? Fonksiyon. Peki bu fonksiyon mu y eksenine çizdiğimiz? Bu fonksiyon değil. Fonksiyon değil. Peki bu fonksiyon mu arkadaşlar? Dikkat edin iki noktada kesiyorsa fonksiyon değil. Bu fonksiyon mu? Fonksiyon. Hatta nedir? Doğrusal fonksiyondur değil mi arkadaşlar? Fonksiyon. Bu fonksiyon mu? Evet. Bu da nedir? Parabolik fonksiyon. Daha sonra işleyeceğiz. Bu fonksiyon mu arkadaşlar? Fonksiyon değil. Fonksiyon değil. Tekrar toparlayalım. Fonksiyon olabilmesi için y eksenine çizilen doğrular grafiği tek noktada kesmeli. Evet arkadaşlar, fonksiyon çeşitlerine gelelim. Birebir fonksiyon. Tanım kümesindeki her bir elemana karşılık farklı bir görüntü geliyorsa birebir fonksiyondur. Örten fonksiyon ise görüntü kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa örten fonksiyon, eğer açıkta eleman kalıyorsa da içine fonksiyon. Şimdi bunları bir inceleyelim. Ne dedik? Birebir fonksiyon için her bir elemanın bir görüntüsü olacak. Bu birebir mi? Birebir değil. Birebir Değil. Peki bu fonksiyon birebir mi? Evet. Birebir. 1. Çünkü her bir elemanın bir görüntüsü var. Buradaki eleman ikisine gittiği için birebir değil. Bu birebir mi? Evet. Birebir. Peki bu birebir mi? Hayır. Birebir. 1 değil. Çünkü arkadaşlar birebir olması için birebir eşleşmesi lazım. Örten neydi? Tanım kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa örten. O zaman bu nedir? Örten. Örten değil. Açıkta eleman kalmış arkadaşlar. Örten değil. Bu örten mi? Örten. Bu nedir? Örten ten değil. Peki arkadaşlar içine ise örten içine fonksiyonu neydi? Açıkta eleman kalıyorsa. Şimdi demek ki örtene tam tersi. Eğer bu fonksiyon örtense içine değil. Değil çünkü açıkta eleman kalmamış. İçine mi? İçine. İçine mi? İçine değil. Bu nedir? İçine. Peki grafikte nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Grafikte ise x eksenine paralel doğrular çizilir. Eğer grafiği tek noktada kesiyorsa nedir? Birebir. Eğer tüm doğrular grafiği kesiyorsa paralel çizilen, x eksenine paralel çizilen doğrular bütün hepsi grafiği kesiyorsa örtendir. Örten. O zaman nedir? İçine değil. Peki bunun için ne diyebiliriz parabolde eğrisi için? Bu birebir mi? Dikkat edin iki noktada kestiği için birebir değil. Peki örten mi? Arkadaşlar bakın yatay çizdiğimiz doğrulardan grafiği kesmeyen de olduğu için örten değil. Örten değilse nedir arkadaşlar? İçine. Birebir mi? Evet. Tüm doğrular bir noktada keser. Birebir. Örten mi? Evet. Açıkta eleman kalmıyor. Örten. O zaman içine değil. Arkadaşlar birebir mi? Hayır. Birebir değil. Değil. Aynı zamanda örten de değil. Çünkü açıkta eleman kalıyor. Örten değil. Peki içine mi? O zaman içine. Arkadaşlar tek doğrular çizdiğimizde dikkat edin birebir. 1. Örten mi? Hayır. Örten değil. İçine mi? İçine.
Çünkü arkadaşlar x eksenine çizdiğim paralel doğru eğer hiçbir şekilde grafiği kesmiyorsa örten değil. Hepsi grafiği kesiyorsa örten. İki noktada kesiyorlarsa birebir değil. Burada olduğu gibi. Dikkat edelim. Birim etkisiz fonksiyon. İçindeki ifade neyse dışı da aynı olan. Mesela f x kare artı 5. Eğer bu birebir olsa dışında da ne olur? X kare artı 5 olur. Bir örnek verilmiş. F birim fonksiyon ise arkadaşlar içi x mi? O zaman dışı da ne olacak? X. Bunun x olması için x kare olmamalı. O zaman a nedir? 2'dir. Bunun x'in katsayısı 1 olması için b'si 4'tür. C'si de nedir? 5'tir. F5 nedir o zaman? O da 5'tir. A'sını kaç bulduk arkadaşlar? A'yı 2, B'yi 4, C'yi de 5 bulduk. 14, 16 cevabımız. Şimdi arkadaşlar sabit fonksiyon k elemanlı bir reel sayı olsun. Fx eşittir k şeklindeki fonksiyona sabit fonksiyon denir. Şimdi arkadaşlar sabit fonksiyonda x değişkeni olmaz. O zaman burada a kaçtır? 3'tür. B 2'dir. Eğer a'ya 3, b'ye 2 derseniz fx ne olur arkadaşlar? 5 olur. Şimdi a'ya 3 dedik, b'ye 2 dedik. O zaman f 2020 nedir? O da 5'tir. Topladığımızda cevabımız ne olur? 10 olur. Sabit fonksiyonda şöyle bir nottan bahsedebiliriz. Eğer bu sabit fonksiyonsa x'in katsayısının paydadaki x'in katsayısının oranı b'nin d'ye oranı nedir? Birbirine eşittir. Doğrusal fonksiyonda ise ax artı b şeklindeki ifadeler doğrusal fonksiyon denir. Bir örnekle görelim demiş arkadaşlar. Fx neydi? Ax artı b şeklindeki fonksiyona demiştik. X gördüğüm yere 1 yazdığımızda a artı b neye eşit olur? 5'e. X gördüğüm yere eksi 1 yazdığımızda eksi a artı b ne eşit oldu? 3'e. Taraf tarafa topladığımız zaman a'lar gider 2b 8'den b'yi kaç buluruz? 4. A'yı kaç buluruz? 1. O zaman bizim fx fonksiyonumuz nedir arkadaşlar? A gördüğüm yere 1, B gördüğüm yere de 4 yazarsam x artı 4 şeklindeki bir fonksiyondur. O zaman f4 dediğimde x gördüğünüz yere 4 yazarsınız. Cevabımız ne olur? 8. Grafiği verilen doğrusal fonksiyonu çizmek için arkadaşlar biz bunu analitik geometride de görmüştük. X eksenini kestiği noktayı x'in altına, y eksenini kestiği noktayı y'nin altına yazarız. Şimdi bir örnek verilmiş. X'in altına ne yazacağız? Eksi 1 artı y'nin altına 2 yazacağız. Sonuç ne olacak arkadaşlar? 1. Bu durumda bunu bu tarafa attığımızda y bölü 2 eşittir x artı 1 oldu. İçler dışlar yaptığımızda y demek fx demekti zaten arkadaşlar. Fx ne oldu? 2x artı 2 oldu. Bizden kimi sormuş? F5'i sormuş. O zaman F5 ne olur?
12, x gördüğümüz yere 5 yazarız. 12 olur. Şimdi arkadaşlar fonksiyonlarda, işlemlerde ise dikkat edilecek husus kesişim. İkisinin tanım kümesinin elemanlarının ortaklarının görüntüleri toplanır, çıkartılır, çarpılır, bölünür. Burada da belirtmişiz. Mesela burada kimler ortak? İkiler. O zaman 7 ile 3 üzerinden iş yapacaksınız. Topladığımızda 10. Burada ise 3'ler ortak. Topladığımızda ne yapar arkadaşlar? 6. Çıkarttığımızda işte 7'den 3 çıktık 4. 5'ten 1 çıktık 4. Çarptığımızda 7 kere 3 21, 5 kere 1 5. Böldüğümüzde 7 bölü 3, 5'i 1'e böldüğümüzde 5. Arkadaşlar peki 3f dediğimizde tanım kümesine asla dokunmuyorsunuz. 3f dediğimizde görüntülerin 3 katını alıyorsun. 9, 21, 15. Bir fonksiyonun tersi bulunursa iken ise amaç x ifadesini yalnız bırakmak. X'i yalnız bıraktıktan sonra da x ile y'nin yerini değiştiriyorsunuz. Önceden x y'ye gidiyordu. Şimdi y x'e giderken ne yapıyoruz? X dışarıya, y de içeriye girer. Şimdi burada fx demek y demek değil miydi? Bunu bu tarafa attığımızda y artı 4 eşittir x kareden. Her tarafın karekökünü aldığımızda x ne oldu? Kök içinde y artı 4. Amaç x ifadesini yalnız bırakmaktı. Peki x'i yalnız bıraktıktan sonra ne yapacağız? X ile y'nin yerini değiştireceğiz. Şuraya y, x, şuraya da ne yazacağız? X artı 4 yazacağız arkadaşlar. Fx eşittir x artı 4. Bize de tersini sormuş. Kök içinde x artı 4'tür. Burada da kısa metotla bazı ifadelerimiz geliyor daha hızlı yapmak adına. Toplamanın tersi nedir? Çıkartma tersinde. Çarpmayı bölme, toplamayı çıkartma, x eksi b bölü a. Toplamayı çıkartma, çarpma, bölmeyi ise çarpma, cx eksi b. Burada ise bundan bunun yeri ve ne yapıyorduk arkadaşlar? İşaretlerini değiştiriyorduk. Beşinci sayfamıza geçelim. Bileşke fonksiyon. Bileşke fonksiyon nedir? F A'dan B'ye, B de B'den C'ye gitsin G. Şimdi A'dan B'ye, C'ye direkt giden fonksiyona bileşke fonksiyon diyoruz. G bileşke fx yerleri değişim özelliği yoktur arkadaşlar. F bileşke G, G bileşke F'e eşit değildir. Bir fonksiyonun tersini alınca F'in tersi ile G'nin tersi yer değiştirecek arkadaşlar. Buraya dikkat edelim lütfen. Bir fonksiyonun tersi kendisini götürür. Kim kalır? Gx kalır. Tek ve çift fonksiyonda ise f eksi x eşittir fx ise eksi dışarıya artı diye çıkıyorsa çift fonksiyon. Eksi dışarıya eksi diye çıkıyorsa tek fonksiyondur.
Burada bir not dedik. Bu özellikle polinom şeklindeki fonksiyonlarda geçerli. X'in tüm kuvvetleri çift ise, ki burada da çift arkadaşlar, bu sizi yanıltmasın, x üzeri 0. Çift ise çift fonksiyon. Tekse tek fonksiyon. Eğer biri tek biri çiftse ne tek ne çifttir. Arkadaşlar unutmayın, kosinüs x fonksiyonu daha sonra yine diyeceğiz. Kosinüs x fonksiyonu çift fonksiyondur. Ama sinüs x, tanjant x ya da kotanjant x fonksiyonları tek fonksiyondur. Bunu daha sonraki dersimizde yine hatırlatacağız. Böylelikle arkadaşlar fonksiyonlarda ortalama değişim hızından bahsedelim. Değişim hızı ise bir fonksiyonun en büyük değeri ile en küçük değeri arasındaki farkın b eksi a'ya bölümüne fonksiyonlarda değişim hızı diyoruz. Şöyle fonksiyonlarda artan azalanlık hakkında konuşalım. Arkadaşlar paralel eğriler çizilir. Eğer sağa yatıksa artan, sola yatıksa çizdiğimiz eğriler sola yatıksa nedir? Azalan. Sağa yatık. O zaman A ile B arasında AB ve DE arasında nedir? Artan fonksiyon. Artan. Peki B ile D arasında BD arasında nedir? Azalan. Azalan. BD ve DD bu fonksiyonun A, C ve E değerleri ise fonksiyonun kökleri. Kökleri. Fonksiyonlarda öteleme ise fonksiyonlarda öteleme A birim yukarıya ötelediğimizde y eksenine fx demek y demektir arkadaşlar. A ekliyoruz. Aşağıya ötelediğimizde A çıkartıyoruz. Sağa sola ise eğer biz sağa çekiyorsak x eksi a, içine x eksi a yazıyoruz. Sola çekiyorsak da içine x artı a yazıyoruz. Fonksiyonların yansıması. Şimdi arkadaşlar bu aslında analitik geometrinin bir özelliği ama biz burada bunu kullanıyoruz. Eğer x eksenine göre simetri dediğinde y'nin, y eksenine göre simetrisi dediğinde x'in, orijine göre simetrisi dediğinde ise hem x'in hem y'nin işareti değişir. Şimdi bize kırmızıyla dikkat edin. Y eşittir fx fonksiyonu verilmiş. Yeşille de biz ne yapmışız? X virgül y idi. Eksi x virgül y'nin grafiğini istenmiş. X burada işaret değişmiş. Demek ki y'ye göre simetrisini alacağız. X'in kırmızının y eksenine göre simetrisi dediğimizde şu bu tarafa dönecektir. Eğer kırmızıyla y eşittir fx fonksiyonu verilmiş ve bizden eksi fx, fx dediğimiz y, y'nin işareti değiştiği için x'e göre simetrisini alıp bu kez x'e göre katlıyoruz. Eğer hem x'in hem y'nin işareti değişmişse orijine göre simetrisini alırız ve yeşil grafiğimiz oluşmuş olur.
Fonksiyonların grafikleri çizilirken arkadaşlar mesela bize mutlak fx fonksiyonunun grafiği çizilsin dediğinde x'in alt kısmı yukarıya katlanır. Yani şu ifadeyi şöyle yukarıya katlarız. Şöyle üstte kalan kısmı aynen yazıp sonra şunu yukarıya katlayıp devam ettiğimizde bu ifade y eşittir mutlak fx fonksiyonunun grafiği olmuş oluyor. Şu altta kalan kısımları ne yapıyoruz? Siliyoruz. Diğer fonksiyonda ise f'in içinde mutlak x ise y'nin sol tarafını, yani şurayı komple siliyoruz. Şurayı komple siliyoruz. Şunun aynısını şurada bir daha çiziyoruz. Şöyle. Bu da bizim neyimiz oluyor? Y eşittir f mutlak x fonksiyonu oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza geçelim. Şöyle. Birinci sorumuzda giriş kural çıkış verilmiş. Burada 5 katının bir fazlası olarak. Bize ise yeni kuralda ne demiş? Bir sayının 3 eksiğinin 2 katı olarak bir fonksiyon tanımlıyor ve girilen sayı ise 2 olsun diyor. Yani f2 nedir demiş. 2'den 3 çıktığında eksi 1, eksi 1 ile 2'yi çarptığımızda cevabımız ne olur? Eksi 2. Yukarıda verilmiş fonksiyon belirtir. Arkadaşlar A 1'e gitmiş. A aynı zamanda 2'ye gitmiş. Bir değer iki noktaya aynı anda gidemez. A 1'e gitmiş, B de 1'e gitmiş, C de 1'e, D de 1'e, E de 1'e. Hepsi 1'e gidebilir. A 3'e gitmiş, B 2'ye gitmiş, C 1'e gitmiş, D 3'e gitmiş, E yine 3'e gitmiş, D de E de 3'e gidebilir. C de 1'e gidebilir. B de 2'ye gidebilir arkadaşlar. A da yine 3'e gidebilir. O zaman 2, 3 nedir? Fonksiyon belirtir. Bir fonksiyon belirtmesi için tanım kümesi olarak seçilebilir. Arkadaşlar bunun çarpanlarına ayırdığımızda x kare eksi 2x bölü x eksi 3 x eksi 1'dir. Paydayı 3 ve 1 tanımsız yaptığı için tüm reel sayılardan 1 ile 3'ü ne yapmamız lazım? Ya da tüm tam sayılardan 1 ile 3 olacak. Ama aralığıyla alakalı bir şey diyemeyiz. Çünkü aralığında tanımlı yapan ifadeler var. O zaman cevabımız ne olacak? 1, 2. Dördüncü sorumuzda görüntü kümesini demiş. X'in elemanlarını yerine yazdığımızda diyelim ki A bu da görüntüsü B kümesi olsun. 1, 2, 3, 4 elemanla karşılık 1 yazdığımızda 2, 3'ten 2 çıktığında 1, 2 yazdığımızda 4, 3'ten 4 çıktı eksi 1, 3 yazdığımızda 6, 3'ten 6 çıktı eksi 3, 4 yazdığımızda 8, ne yaptı? Eksi 5. 1, eksi 1, eksi 3 ve eksi 5 olması lazım. O da eksi 5, eksi 3 olması lazım. Cevabımız ne olur? Adana. Beşinci soruya geçelim. Fonksiyonun bu kez görüntüsünü vermiş. FK kümesinin elemanlar toplamı demiş. Eksi 2 yazdığımızda 4'ten 2 çıktı 2. Eksi 1 yazdığımızda 3. 0 yazdığımızda 4. Topladığımızda ne yapar arkadaşlar? 9. Altıncı soruda ise görüntüleri verilmiş. 3 bölü x eşit, eksi 1 eşittir eksi 1 bölü 4. Bunu diğer tarafa artı 1 diye attığımızda 3 bölü 4 neye eşit olur? 3 bölü x'e. Buradan x'i ne buluruz? 4. 4 var mı? Var. 0 eşit dediğimizde x 3 olur. 3 bölü x eksi 1 eşittir 0'dan. 3 bölü x eşittir 1'den. X ne olur? 3 var. Olamazı biz arıyoruz. 1 bölü 2 eşit dediğimizde 3 bölü x eksi 1 eşittir 1 bölü 2 diyelim. Bunu bu tarafa attığımızda artı 1 diye geçer. 3 bölü x eşittir 3 bölü 2'den x 2 arkadaşlar var. 2'ye eşit dediğimizde 3 bölü x eksi 1 eşittir 2'den 3 bölü x eşittir 3'ten x 1 var mı? X1 de var. O zaman hangisi olamaz? Adana olmaz. 7. soruda fonksiyon belirtir. Arkadaşlar reel sayılarda eksi 5 bölü 2 yazarsam x eşittir eksi 5 bölü 2 için payda tanımsız olduğu için fonksiyon belirtmez. Çünkü açıkta eleman kalır. 5 yazarsam 5 yazdığımda tam sayılardan 5 yazdığımda kökün içi negatif olduğu için fonksiyon belirtmez. Eksi 4 yazarsam tanım kümesinde eksi 4 yazdığımda köklü ifadenin içi 0 olur. Payda 0 olduğu için tanımsız. Reel sayılarda bunu arkadaşlar 0 yapacak bir ifademiz var mı? Bir Edirne'ye bakalım. X kare artı 1'i x kare artı 1 her daim sıfırdan büyüktür. Aynı zamanda arkadaşlar x kare eşit değildir, eksi 1'dir. Bunu tanımsız yapan bir reel sayı değeri var mı? Yok. O yüzden cevabımız nedir? Fonksiyon belirtir Edirne. Bu niye oluyor? Çünkü x eşittir logaritma 3 tabanında 5 bir reel sayıdır ve bu ifadeyi sıfır yapabilecek bir değer vardır. 8. soru.
F1 A ve B fonksiyonunun alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farkı sormuş. En büyük değer için arkadaşlar bu 1'de, 2'de, 3'te hepsi 5'e gitsin. O zaman ne olur? 15. Hepsi 1'e gitse, görüntüde 1'e gitse 3 olur. Aradaki fark ne olur en fazla? 12 olur Bursa. 9. sorumuz tanım kümesi arkadaşlar x ekseni tanım kümesiydi. Y ekseni de görüntü kümesiydi. Tanım kümesinde dikkat ederseniz eksi 4'ten açık, eksi 4'ten açık, ta ki 7'ye, 7 kapalı. Fakat aradan 0'ı, 0 dahil olunmuş, pardon, 3'ü çıkartmış. 3 elemanını çıkartmış. Tanım kümemiz bu olmalı. Bu da C şıkkında var. Başka? Zaten C şıkkında var. Diğeri de eksi 3 ile 4 arasıdır. Evet, cevabımız nedir? Şu eksi 3 ile 4 arasında tanımlıdır. Cevabımız ne olacak? C. 10. soru. Buna göre eksi 1 2 aralığında f fonksiyonu altındaki görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar eksi 1 yazdığımızda 3 bölü 2 olur. 2'yi yazdığımızda ise 4 bölü 3 olur. Şimdi 4 bölü 3'ten açık. 3 bölü 2 1,5, 4 bölü 3 arasında olması lazım. 3 bölü 2'den kapalı olacak. 4 bölü 3'ten açık olacak. O da hangi şıkta var arkadaşlar? 3 bölü 2'den kapalı. 4 bölü 3'ten 3 bölü 2. Gerçek sayılar fx eksi 1 verdiğimizde 3 bölü 2, 2 verdiğimizde 4 bölü 3 olur. 0 verdiğimizde peki 0 verdiğimizde de 2 olur. Peki 2 daha büyük bir değerdir ve aradadır arkadaşlar. 2 de nedir? Bunu sağlar. O zaman bir de hangisi sağlar? 4 bölü 3 sağlar. Cevabımız o zaman 2 ile 4 bölü 3 olur. Evet, cevabımız nedir? Bursa. 11. sorumuz. Fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Görüntü kümesini bulmak için arkadaşlar fonksiyonumuzu istersek çizebiliriz de. İstersen sınır değerlerine bakabilirsiniz. 3 yazdığımızda 2 olur. 1 yazdığımızda yine 2 olur. O zaman şöyle çizecek olursak fonksiyonumuzu x'e 0 dediğimizde y'yi 3'te keser. Y'ye 0 dediğimizde x'i de 3'te keser. Şöyle. 1 dediğimiz değer şurada. Şurada kapalı. Birden küçük değerler dediği için şöyle gidecek arkadaşlar. X dediğimizde 0 dediğimizde y'yi 1'de keser.
Y'ye 0 dediğimizde, y'ye 0 dediğimizde x eksi 1'de keser. Şöyle bir şey olması lazım. Eksi 1'de keser. O da şöyle şöyle olmalı. Şöyle, pardon. Şurası yok. Şöyle olmalı. Çünkü birden küçük değerler için alacağız. Şöyle gelecek. O zaman bunun alabileceği en büyük değer kaçtır? 2'dir. 2'den küçük eksi sonsuza kadar olması lazım. Cevabımız nedir? Denizli. 12. sorumuz fonksiyon belirtir. Fonksiyon belirtebilmesi için y eksenine paralel doğrular çizilir. Eğer bir noktada kesiyorsa fonksiyon belirtir. Bu fonksiyon belirtmez, iki noktada keser. Bu fonksiyon belirtir arkadaşlar. Bu da bir fonksiyon belirtir. Cevabımız ne olacak? 1, 3. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.